Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte görmüş çok fazla. Ulan konuşamadım. Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte görmüş çok fazla epik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft Tonic. Ama ve lakin şöyle ki sizin fikirlerinizi böyle saçma sapan fantastik fikirlerinizi oyuna ekleyeyim. Wow! Şöyle ki arkadaşlar, Discord'dan sizin istekleriniz diye bir tane oda açtım, tamam mı? Oraya da yazdım işte, bakın arkadaşlar bunları bunları bu tarz şeyleri yazabilirsiniz diye. Sizin de böyle çok fantastik fikirleriniz varmış, görmüş oldum bu videoda. <laughs> Hiç beklemediğim şeyler çıktı açıkçası. Çıkçı, evet çıkçı. Neyse, umarım beğenirsiniz. Daha fazla böyle bu tarz video istiyorsanız da kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın. Sizlerden de bu videoyu şöyle bir yedi bin like bekleyeyim. Tamamdır, videoya geçelim. Zing. Şimdi tamamdır, oyuna geldik. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şimdi bakalım nasıl şekiller varmış. Bu arada isimleri okuyamayacağım fakat ekrana çıkıyordur o e, S S'ler. Bilginiz olsun, sizin fikirleriniz yani komple. Şimdi ilk fikir birinden gelmiş. İsimleri vallahi görmedim. Köylüye vurunca anam diyecekmiş. Deneyelim deneyelim köylücüm. Burada mısın canım benim? Bir de sesleri biraz yükseltsem mi? Onu da şey yapamadım ama yükselttim. Köylü gel bakayım. Zing. <laughs> Bu arada yeni duş aldım, ondan kafam da hafif ıslak, kusura bakma ya. Bu ne? He, bu da başka bir arkadaşımızın fikriydi arkadaşlar. Her vuruşta köylülerden veya herhangi bir şeyde rastgele itemler düşüyor, haberiniz olsun. Her şamarda. Mes- mesela bakın şimdi. Köylüye bir daha vuracağım. Dur şimdi konu sıra sıra ilerleyeyim. Anam! Anam! Oğlum. <laughs> Anam! Benim sesim harbiden böyle mi çıkıyor? Çok merak ettim valla. Böyle çıkıyorsa.
Selamun aleyküm.
Anam! Aleykümselam kardeş. Bir saniye dur oğlum, bir sıra sıra gidecektik. Rıfkı bizi gördü, etiket olduk, bir dakika. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey varmış. Goleme vurunca ne oluyor lan deymiş. Goleme vurmamız lazım. Şimdi bir dakika, sıra sıra gidelim. Karıştırmam lazım. Rıfkı da demin vurdun. Garip bir şey dedi de neyse. Neyse. Haydi oğlum asasla. Asasla. Zing. Oo, başarım alınca diye bağırayım. Oğlum hep kendi seslerim. <laughs> Niye ben istediysem adam çakal gel. Bu arada arkadaşlar neyden olduğunu tam olarak ben de bilmiyorum. Şöyle ki bu modu her ne kadar ben ekledim desem de bir arkadaşım ekledi. Bilginiz olsun. Şimdi sağ bir tane şemer atmamız lazım. Ben bu, bu kadar çığırmayayımdır ama ya. Bu kadar çığırayım mı ya? Az yoruma vallahi yazsanıza bu kadar çığırmayayımdır ama ya. Biraz fazla geldi sanki size. Şimdi gel bakayım Rıfkı'ya vurunca. Ana her blok koyduğumda z şey sesi geliyor. Allah'ım neyse dur, hepsi karıştı, bekle. Sıra sıra gidelim. Şimdi Rıfkı'ya vurdum.
Ne oluyor lan? He? Ne oluyor lan? He?
Ne oluyor lan?
Ne ne oluyor? Hayırdır oğlum, neye ne oluyor? Sen konuşmayı mı öğrendin?
Ne oluyor lan? He?
Bu bayağı iyiymiş bu arada. Bu arada en beğendiğin saçma fikri yorum olarak yazmayı unutmayın arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Ne oluyor lan? He?
<laughs> Zing! Zing! Oğlum her başarımı aldığımda çığırayım ya, bir psikolojik <laughs> bir garipsin. <laughs> Yemin edeyim bak. Dur oğlum dur, tamam. Aleykümselam, aleykümselam. Bir tane vurup.
Ne oluyor lan?
Ne ne oluyor? <laughs> Tamam dur dur. Rıfkı üzerine çok fikir koymuşsunuz arkadaşlar. Çok fikir yazmışsınız. on numara bu arada. Tamam, şimdi sıradaki yorumumuza geçelim. Arkadaşlar şimdi sıradaki yorumumuz da şu şekildeymiş. Eğer böyle birkaç blok yüksekten düşünce, yani beş altı blok yüksekten düşünce yazılmış herhalde ama ya herhangi bir yerden düştüyse hemen duydun mu? Ding! Sesi düş düşüyor. Boing mi? Doing mi? Ne? Bu hala başarım alayım böyle, ona takılma. Bakın şimdi hemen göstereyim. Oğlum çıkabilir mi? Wow! Şimdi bir dakika, bir turdan yukarıdan atlayacağım. Boing sesi düşüyor. Tamam, bu baya güzel. E, yani yaratıcı bir fikir. Bütün fikirlerde olduğu gibi. Tamam, doing sesi düşüyor. Böyle boing diye bir ses düşüyor. Tamam, bu yorumumuzu da yaptık. Arkadaşlar şimdi sıradaki e, şeyimizde de kurtu şamarlayınca normalde şey çalması, yaşasın ırkımız çalması lazım. Fakat o yasaklandan ötürü bunu yaptık ama burada kullanamayık. Şimdi test etmek için bu kısmı böyle biraz farklı, yani bloklayacağım yani. <laughs> Ya bu niye bloklanmış hiçbir fikrim yok ama bloklanmış yani, hani yasaklanmış artık, o yüzden kullanamayık. Tamamdır, bunu da geçelim. Şimdi sıradaki yorumumuz arkadaşlar, kapıyı açınca uzmanım nereye gidersin demiş. Oğlum niye böyle bu şarkı böyle sesli şey çok istenmiş. Farklı farklı şeyler var da bak.
Osman'ım nereye gidersin?
<laughs> Allah aleykümselam.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Ya tamam oğlum, bir rahat bırak Rıfkı. Vallahi şamarlayacağım, patates edeceğim şimdi.
Osman'ım nereye gidersin? Osman'ım nereye gidersin?
Arkadaşlar sıradaki şeyimiz, eğer böyle e, iksirim, yani iksir değil lan, levelim yüksekse, belli bir seviyeyi geçmişsem, biraz kendimize seviye aşılayalım. Tamam. Yani bir levelim olduğu sürece köylüye sağ tık atınca köylülerden bir şey düşüyor. Şu an ekran çıkmıştır zaten. Köylüye sağ tıklayınca bir levelim varsa işte e, bize item verecekmiş. Şimdi bir köylü yakalamam lazım. Köylü. Oo, bayağı topluluk kurmuşuz beyler. Kolay gelsin. Şimdi bir izbe. Ne oldu? Oo! Anam! Oğlum rastgele şeyler veriyor. Oğlum çok bağırayım vallahi korktum. Kendimden ilk defa bu kadar huylandığım bir videoyla karşı karşıya. <laughs> Vallahi bir psikolojik ben sıkıntılar yaşayayım şu an. Sonra arkadaşlar e, bir canlıya şamar atınca, bu zaten video başında gözüktüydü ama tekrardan bir geçelim. Bir canlıya şamar atınca hem bir eşya veriyor rastgele, ne oldu belirsiz, hem de aav sesi çıkıyor bak. Gördün mü? Bak görüyorsun, hem bir <laughs> düşüyor hem de bu hazırdan. Oğlum bazen sesim artıyor. O şeyde her başarım kazandığımda da var, ona da geleceğim. Hatta direkt söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle ki her başarım kazandığımda aav sesi geliyor.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. <laughs> Bir arkadaşımız yazmış. E, canlar ölünce Goffin Dans müziği çalsın. Bunu eğer canlıya yapmamışız ama işte şey yapmışız. Olabildiğince fazla canlıya yapmışız. Mesela Cat'te var mı bilmiyorum. Deneyelim. Zing. Burada her şamar attığımda zing sesi geliyor. Bak. Zing. Goffin Dans müziğini çözdük bir dakika. Goffin Dance'ı da biliyorsunuz. Hani böyle davulla dans eden adamlar var ya. <laughs> Oğlum. <laughs> Videonun amacı çok değişti şu an. Ne bakayım lan Özer? Bak gözlerim bana benziyor zaten, uyuz oldum şu an. Oğlum yarıda kesileyim ya. Buraya gel. Sen buraya gel. Bak şimdi. Bekle dur, sana bir şamar daha açacağım. Neredesin? Gitme. Gitme. Ve arkadaşlar son olarak blok koyduğunda kurbağa sesi çıksın demişler. Bir dakika deneyelim. Duydun mu? Bu kurbağa değil oğlum, bu ördek ya. Bu bir tık yanlış olmuş arkadaşlar. Kurbağa sesi hani bırak olması lazım da arkadaş bir tık şey yapamamış onu. Kaçırmış herhalde. Olsun, olabilir olabilir. Arkadaşlar ya bu da böyle videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer böyle daha fantastik, saçma, manyak fikirler varsa yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Videolarda bu arada artık harbiden içerikleri arşa çıkarmaya çalışayım. Yani bana yardım edin oğlum. Ne yapmamı istiyorsunuz? Yani Minecraft'ta normalde yapılmayacak şeyleri isteyebilirsiniz. Çünkü ben yapacağım. Neyse arkadaşlar bu kadar da diğer videolarda görüşürüz. Zınk! Bay bay. Allah'a emanetsiniz haydi. Zınk deyince çıkışı unuttum biliyorum. <laughs>